Bu arada bilançoya dair maalesef Fuat Oktay'ın çizdiği tablo, 1541 kişi vatandaşımız hayatını kaybetti dedi. 9733 yaralı var ve 3471 de yıkılan bina sayısı maalesef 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 hepimizin başı sağ olsun. Bu arada her türlü göçün altından kalkarız. Evelallah birlik olursak, beraberlik olursa, ama ahlaki göçün altından kalkmak çok zor. Maalesef yağma haberleri geliyor. Fırsatçıların haberleri geliyor. İşte battaniye %200 zam yapanların haberleri geliyor. Dediğim gibi her türlü göçün altından kalkar bu millet ama ahlaki göçün altından çok zor kalkarız. Her ne kadar maddi yardım bekliyoruz devletten ki onun da geldiğini, her türlü maddi yardımın geldiğini söyledi Fuat Oktay yaptığı açıklamada. Ama hiçbir maddi yardım böyle bir fırsatçılığa, böyle bir ahlaki çöküşe yetmez. Çünkü bir taraftan devlet yardım ediyor, öbür taraftan yağma haberleri geliyor. Dediğimiz gibi lütfen ama lütfen bunlara karşı da teyakkuzda olalım. Güvenlik güçlerimiz teyakkuzdadır. Elbette onlar da gereğini yapıyorlardır diye düşünüyoruz.